Şahkulu Sultan Dergâhı İstanbul'daki en kadim Alevi Bektaşi merkezlerinden birisidir. Hatta dünya ölçeğinde de söyleyebiliriz. Çünkü içindeki bulunan binalar, burada yaşamış olan insanlar ve İstanbul'daki konumu gereği gerçekten Anadolu'yla Rumeli'yi birbirine bağlayan ana dergah burasıydı. Halifelik makamı vardı burada. Çünkü bilindiği gibi Bektaşiliğin ana merkezi Hacı Bektaş Dergahı'ydı. Dünyadaki bütün Bektaşi önderlerinin bir merkezden yönetildiğini, onlarla diyalogların Hacı Bektaş'tan olduğunu düşünürsek, Dede Baba dediğimiz Bektaşi inanç önderi Hacı Bektaş'ta yaşıyordu. Ama onun dışında dünyada 11 tane büyük halifelik makamı vardı. Yüzlerce dergah vardı, tekke vardı. Aynı zamanda ocak, türbe, bütün bu ziyaretler vardı ama onların merkezinde Hacı Bektaş Dergahı bulunuyordu. İşte Hacı Bektaş Dergahı'ndan sonra İstanbul'da onun vekaleti diyebileceğimiz, onun adına hizmetleri yürütebilecek ana merkezlerden birisi burasıydı. Bektaşi dergahlarında yaklaşık 12 tane yapı birimi olurdu. Bu büyük dergahlarda hangah dediğimiz dergah diyoruz. Aslında tekke ismi de çok yaygın ama Alevi Bektaşi toplumu dergah demiş. Dergah sadece kelime anlamıyla değil de bu kelimenin kapsadığı anlamın genişlemesiyle de yerleşmiş. İşte gönül bir dergahtır demişler. Yani inanç merkezini gönüle de benzetmişler. O yüzden dergah yerleşmiş. Halbuki tarih kayıtlarına baktığımız zaman Bektaşi tekkeleri geçer. Dergah da konuşulur, dergah da rastlıyoruz ama tekke. Tekkelerde 12 birim bulunurdu. Meydan evi vardı. Cemlerin yürütüldüğü yere meydan evi denirdi. Tabii ki insanlar burada barınıyorlardı, yaşıyorlardı. Derviş odaları vardı, yaşadıkları yer vardı. Aynı zamanda burada misafirlerin, konakların, mihman evi dediğimiz binalarda kaldıklarını biz görüyoruz. Tabii ki at evi vardı, atların barındığı yer vardı. Bir de hiç olmazsa olmaz kilerimiz vardı. Çünkü 12 ay boyunca yaz kış burada insanların yemek ihtiyaçları giderilecekti. İşte bir de aşevi. Yani aşların piştiği yere biz aşevi diyoruz. İçinde bulunduğumuz aşevi de böyle bir aşevi. Şu anda İstanbul'da, Türkiye'de ayakta kalmış en büyük aşevlerinden birisi. İçinde bulunduğumuz bu meydan evi İstanbul'daki Bektaşi Alevi dergahları, ocakları içerisindeki en geniş hacimli, en sağlam ayakta kalabilen tarihi bir inanç merkezidir. Bektaşilikte meydan evi denir. Alevilerin cemevi ibaresine karşı Bektaşilikte meydanların açıldığı, cemlerin yürütüldüğü mekana meydan evi denir.
Şimdi evvela Alevi Bektaşi inancında Anadolu'da inancımız üzere ocaklar sistemi geçerlidir. Ama biraz daha batıya geldiğimizde veyahut da böyle Ege, Akdeniz'e falan gittiğimizde özellikle buralarda tekke ve dergahların daha çok önde olduğunu görürüz. Anadolu'dan, yani köyden şehire göçten sonra çoğu Osmanlı döneminde veya Osmanlı'dan da önce işte Şahkulu Sultan Dergâhı gibi Osmanlı Devleti yokken, daha beylikken bu dergah kuruluyor. Orhan Gazi dönemlerine kadar gittiği söyleniyor. Biliyorsunuz, mutlaka duymuşsunuzdur. Dolayısıyla bu dergahlar Anadolu'dan İstanbul'a göç eden Alevi Bektaşi inancına sahip veyahut da dönemin Osmanlı hükümdarlığı veyahut da padişahlık döneminde şehirde yaşayan Alevi Bektaşi veyahut da Bektaşi kimliğine sahip canlarımızın hizmet gördüğü, nasıl Anadolu'da ocaklar ise daha çok batıda da bu dergahlarda bu Alevi Bektaşi inancına veyahut da direkt Bektaşi inancına sahip canlarımız, muhipler, talipler, babalar, dede babalar, halife dede babalar buralarda erken açmışlardır. Şehir hayatında da bu dergahlar hizmet etmiştir. Burası Asitani Saniye, yani hangah olarak geçer. Yani cümle canların geldiği, toplandığı, birleştiği, cem olduğu, sosyalleştiği, etkinleştiği, ilim irfan üzere hareket ettiği aslında bir nevi batıdaki ocaklardır buralarda.
1970 yıllarında buraya bir veli tarafından, bir ulu tarafından Şahkulu'yu işaret ederek rahmetli babama, Mehmet Ali Yılmazkaya'ya burayı sen ihya edersin. Burası o zaman harabeydi. Çok ne bahçesi ne duvarları hiçbir şey yoktu. Bir tek şey vardı burada. Tarihi cemevi ve aşevi. O da tabii <clears throat> virane bir biçimdeydi. Ve öyle bir bağlan Gültepe'den ta buraya Göztepe'ye, o zaman E5 falan tek yönlü, çift gidiş gelişli, böyle şimdiki gibi değil tabii. Getirirdi bizi. Biz o sayede burayı çocukluğumdan beri tanıyan, yani Şahkulu'yu çocukluğumdan beri bilen birisiyim. 1970'lerde buraya dernek kurmak istedi babam. Fakat bir türlü o zaman işte Aleviliğini saklayan insanlar derneğe bile kurmakta çok zorluk çektiler. Ta 80 yılına kadar. 80'de Bağlarbaşı'nda otururken <clears throat> bir müddet de Bağlarbaşı'nda oturduk. O dönemde tam dernek kuracaklardı. İhtilal oldu. Yani darbe oldu. Velhasıl 80'de de o derneği kuramadılar. Fakat tabii burayla irtibatı kesmediği için devamlı gidip geliyorduk. Abdal Musa lokmalarını da burada yapıyordu. Bu viran bahçede, o eski aşevinde. Neyse 80'den sonra 82, 83'te 82 idi galiba, büyük bir ihtimalle öyle aklımda kaldı. 81 veya 82 senesinde darbenin neticesinde Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bir albaydı tahmin ediyorum. Onu atadılar. Babam da vakıflara gidip gelirken burası vakıfların mülkiyetinde olduğu için herhalde ismi Ahmet miydi beyefendinin, o zamanki Vakıflar Genel Müdürü'nün, yani bu askeri tarafından atılan, ihtilalciler tarafından atılan, atanan pardon. <clears throat> Ahmet Bey babama diyor, sen ne yapacaksın orayı? Ben diyor ihya edeceğim. Halkıma, işte vatandaşlarımıza, biz Aleviyiz, hizmet edeceğim falan. Ya yapabilir misin falan. Neyse o zaman babama <clears throat> 1,5 seneliğine burayı veriyorlar. Verme derken yani şeyle veriyorlar. Bir mukaveleyle veriyorlar. 1,5 senede tabii yapamıyor. Ta o zaman insanlar şey yapamıyor. Tekrar 1,5 sene uzatıyorlar. 87'ye kadar bu şekilde Mehmet Ali Yılmazkaya burayı duvarlarını falan örüyor. Ondan sonra da derneği kurunca derneğin üzerine burayı alıyorlar. Dernek tekrar restore etmek için uğraşıyor. 87'den 94'e kadar dernek idare ediyor burayı. Bütün bu gördüğünüz şeyi, inşaatları, binaları, şeyleri, aşevini hepsini bu dernek yapıyor.
Halkın parasıyla, devletten 5 kuruş almadan bu şekilde işte Mehmet Ali Yılmazkaya'nın önderliğinde diğer arkadaşlar da var. Muharrem Daşdemir, Hasan Işık, ondan sonra Makbule Nergis. Bunlar hem fikir böyle çalışıyorlar dernek yönetiminde. Fakat buranın şeyini istiyorlar, tahsisini. Tahsisini de o zaman dernekler kanununa göre derneklere vermedikleri için kanunen acil bir vakıf kurun diyorlar. Vakıfa tahsis edelim. Yani buradaki <clears throat> bu sizin çalışmalarınız, her şeyiniz işte. O tahsisi hızlandırmak için 7 kişiyle bir vakıf kuruyor babam. Bu 7 kişinin içinde ben de varım Hikmet Yılmazkaya olarak.
Gözcü Baba, Göztepe, Erenköy, Kartal gibi önemli makamların kesişiminde olan bir noktadayız şu anda. Geçmişi aşağı yukarı 600-650 senelik, belki 600 küsür senelik bir dergahtan bahsediyoruz. Burası önemli bir inanç merkezi, inanç ocağı. Arkamızda gördüğümüz büyük mezar Şahkulu Sultan'a ait. 14. yüzyılın ilk yarısına tarihleniyor. Onun etrafında da bu tekke kompleksi İstanbul'un en önemli, en büyük tasavvuf ocaklarından biri. Ve onun hemen etrafında klasik yapılaşma olarak telaffuz edebileceğimiz arkamızda gözüken mezarlık zaman içinde şekillenmiş. Buradaki taşlar Bektaşiliğe yakınlık duymuş, burada muhip olarak, ihvan olarak hizmet görmüş olan kimselerin veya buraya gönülden bağlı olan, maddi imkanlarını dergah için seferber etmiş olan kimselerin vasiyetleri mucibince defnedildikleri bir mezarlık. Aşağı yukarı 60-65 tane bu hazirede, biraz sonra ziyaret edeceğimiz Mansur Baba Kabristanı'nda, şimdiki ismiyle Merdivenköy Mezarlığı'nda da bugüne ulaşan 60 kadar mezar taşı Osmanlı dönemine ait bulunuyor. En eski tarihliler 17-16. yüzyıla ait, fakat ağırlıklı olarak 19. yüzyıla ait taşlar görülüyor. Önemli zatlar arasında burada telaffuz edebileceğimiz Gözcü Baba, Sancaktar Baba sofasında yatan buranın önemli postnişinlerinden ve Bani Sani, yani ikinci ayağa kaldıran zat dediğimiz diye andığımız Mehmet Ali Hilmi Dede Baba'nın ardılı olan Ahmet Baba'nın mezarı var. Mısri Meydanı'nı burada uyandıran zatın mezarı var. Önemli devlet bürokratlarının mezarları burada bulunuyor. Pek çok Halife Baba, Koyun Baba'nın mezarı burada. Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra vefat etmiş. Dolayısıyla bir araştırmacı buraya geldiği zaman hem tasavvuf tarihiyle ilgili hem geç dönem bürokrasiyle ilgili pek çok önemli zatın kabrini burada görebilir.